Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir aviatör hilesiyle beraber karşınızdayım. Ee, bir elli altı gösteriyordu. Şimdi sonraki tur yazısı geldiği gibi X-Bull sayımıza tıklıyoruz. Ee, on üç yetmiş sekizde patlayacağı görünüyor. Arkadaşlar taktikli bir şekilde oynuyorum. Ee, birini direkt iki x'te çektim. Bir diğerini bekleteceğim ona kadar. Yani burada ne kadar on üç görünse de, e, kesinlikle on üçe kadar bekletmeyin. Yani tam on üç yetmiş sekizde patlatmayın. E, dikkat çekmeyin. Finans birimi görebilir, fark edebilir. Şu an on yedi binden otuz yedi bin oldu, otuz sekiz bin oldu neredeyse. Şimdi, e, bir yirmi birde patlayacak. Ben ufak bir zarfladım. dört yüz yirmide kaybettim. Arada, e, kaybetmemiz gerekiyor. Ne kadar kazansak da kaybetmek de gerekiyor. Şu an, e, dört otuz beşte patlayacak. Şu an sadece iki yüz elli girdim. Ve bu iki yüz elli ile kaybedeceğim. Dediğim gibi arada kaybetmek gerekiyor. Nasıl on yedi binden otuz yedi bine çıksak, e, kaybetmesini de bileceğiz. E, şu an dört yüz seksen ikide patlayacak. Ama biz bu el girmedik. Her ele girilmez arkadaşlar. Kesinlikle unutmayın. Hile olduğunuzu, e, karşı tarafa yansıtmamanız gerekiyor. Şimdi tekrardan X bul diyoruz. bir yirmi beşte patlayacak. Biz iki oyunu da oynadık. iki bin iki bin. E, kaybettik. Arada yüksek kayıplar da yaşamamız gerekiyor. Şimdi tekrardan girdik. iki bin iki bin. E, altmış dörtte patlayacak. Gördüğünüz gibi birini çekeceğiz hemen. Diğerini biraz bekleteceğiz. Birini çektik. dört bin aldık. E, paramız otuz üç bin üç yüz doksan oldu. Bir iki bin de bekliyor. Bir iki bini de onda falan çekeriz. Fazla bekletmeye gerek yok. Şu an, e, elli üç bin yüz elli lira oldu.
Bekletelim gitsin. Arkadaşlar, hileyi satın almak için Discord'a gelin. Discord'da gerekli detaylar, bilgilere sahip olabilirsiniz. Ve altmış dörtte patladı. Şimdi bir sonraki X-Bull butonuna tıklıyoruz. Ama artık e, kaybedeceğiz. Şöyle küsuratı girdik. Az evvelki küsuratı girdik. Onları kaybedelim. Sonra da oyundan çıkalım. Bugünkü kazancımız bize yeterli. Satın alım için Discord'a gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.